Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale'e gelen yeni sezonu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce Fortnite arkadaşlar hatırlarsanız e, sıfır krizi hikaye sinematiğini paylaştı. İsterseniz o videoyu izleyelim, ondan sonra Fortnite'e girişimizi yapalım ve etkinliği beraber oynayalım arkadaşlar. Hatta ilk önce hikayeyi baştan izleyelim bir. Böyle tam ekranda arkadaşlar. Evet, burası patlıyor biraz.
Sıfır noktası patlıyor.
Evet.
Kontrolü kaybettim. Kurtar kendini.
Bunu durdurmazsam tüm varoluş şok olacak.
Ben burada sessiz oluyorum arkadaşlar.
Sana emrediyorum. Hemen çık oradan.
Aslında en başta yapmamız gerekeni yapacağım. Yediliğe gidiyorum.
Bir yemin etmiştin. Şimdi ise tüm emeklerimize ihanet et.
Evet, yedili.
Aa! Yok! Buna ihtiyacım olacak. Gel. Kaptım.
doksan dokuz hasar aldı.
Bizim için çalışıyorsun. Yediliğe sakın gitme. Jones, Jones, cevap ver.
Ve evet. Örgüte ihanet etti. Helal Jones. Ve evet, portaldaki e, portaldan gelen kahramanlar en azından bir işe yaradı. Terminatörler. <laughs> Dionys burada koşturuyor. Ve Kratos. Abi sen Predator'u ne yapacaksın? Ben çok merak ediyorum kedi ya. <laughs> Hop.
Muzaffer.
Aha, Muzaffer'i tanıdı. Bak. Muzaffer patladı. Şu an biraz müzik sesini kısmayalım, dursun. E evet, bizim ikinci sezon karakteri geldi. Birazcık kısabiliriz sesini aslında. Heh, şöyle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Fırlattı. Şimdi ne olacak?
Hadi, hadi.
E Meteor geliyor. Güzel. Oo, baya baya meteor çarptı. Bu kesin vizitör bu arada. Çünkü ben videoyu <laughs> arkadaşlar şimdi yalan olmasın izlemiştim. Ama izlemeyenler varsa tekrardan izleyelim.
İnanmıyorum. Bu işe yaradı.
Yaradı. Vizitörü çağırdı. Yediliden birisini çağırdı arkadaşlar. Zaten meteorla gelmesi anlaşılıyor direkt yedili olduğunu oldu. Ve içinden vizitör çıkıyor. Yani sinematik efsane olmuş.
Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da...
Yani beklediğim etkinlik olmuş.
Eyvah.
Eyvah.
Dur biraz, bir konuşalım, konuşalım.
<laughs> Saldırmaya başladı. Of, güzel kafa attı.
Ceno!
Bu bu arada Gino'dan bahsediyor.
Sana Ceno'yu getirebilirim.
Acaba Gino kim ya?
Ya kız kardeşler?
Sana hepsini getiririm.
Dur bakalım ya.
Ama şunun tamiri için yardımın gerek.
Gösterdi.
Anlaştık. Şimdilik.
Yüreğime su serptin.
<laughs>
İşe koyulma vakti.
Evet. Şimdi arkadaşlar isterseniz oyunumuza geçelim. Ben hemen oyunu açayım hızlı bir şekilde. Ee, buradan da oyun yakalama zaten açık. Bakalım oyun yakalama. Evet, Fortnite'i yakalıyor, güzel. Burada ben kapattım arkadaşlar ekranı. Fortnite açılsın. Zaten direkt ekranınızı yakalayacak sizin ekranı. Şöyle isterseniz. Heh. Şimdi direkt girsin Fortnite'a hızlı bir şekilde. Şimdi videoyu duraklatabilirdim arkadaşlar normal ama duraklatmayalım. Fortnite'a girene kadar sohbet edelim. Yalnız ben yani beklediğim event en sonunda artık yapıldı. Visitor, visitor, visitor diye diye en sonunda oyuna Visitor'da dahil etki, ettiler etkinliğe. Yani şu an çok mutluyum. Event'e de bu arada daha ilk defa oynayacağım şu an oyun içine girip. Yani çok mutluyum şu an, aşırı heyecanlıyım. Battle Pass'e de baktım arkadaşlar. Çok güzeldi. Zaten şimdi birlikte de inceleyeceğiz. Yani ben Battle Pass'i çok sevdim. Karakterler efsane. Johnny'nin Battle Pass'e gelmesi ayrı bir güzel olmuş arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyunumuza giriş yaptık. Umarım bir sıkıntı olmadan event'e girebiliriz. Yani umarım event'i bize yaşatır sıkıntı olmadan. Şu an e, ekran görüntüsünü alıyor mu O B S? Ona bakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Google'u kapayabiliriz. Evet, şu an ekran görüntüsünü alıyor sıkıntısız. Çok güzel. Hadi bakalım. Sıfır noktası eventini biz de yaşayalım hep birlikte. Johnny'si bandana ile birlikte güncellemeler kontrol ediyor. Birlikte girelim oyuna. Videoyu bilerek duraklat duraklatmıyorum arkadaşlar. Giriş yapılıyor. Battle Pass'i de inceleyeceğiz. Haritayı da inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni craft sistemi gelmiş. Onu da inceleyeceğiz. Hatta büyük ihtimalle onu bir sonraki e, videoda inceleyebilirim. Çünkü bu videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Bir sonraki videodan hepsini detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Ve evet, bizi direkt zaten eşleştiriliyor. Bizi direkt şeye sokuyor arkadaşlar, event'e. Süper. Eşleştiriliyor. Hadi bakalım. Şimdi sinematiğin devamını biz getirelim. Tabi girerse. Bağlanılıyor. Bizi yaşatacak arkadaşlar. Bakalım en son hemen karaktere kalmışım. Büyük ihtimalle girdi şu an. Hadi. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Evet, şu an yükleniyor. Güzel. Şu an yükleniyor. O B S'de bakamıyorum şimdi arkadaşlar. <laughs> Arka plana geçemiyorum şimdi oyun kapanacak diye. Hadi bakalım. Oyun yükleniyor ve yüklendi. Abi yani çok süper bir etkinlik yapmışlar cidden. Ben çok beğendim. Ee, korkuyorum da bir yandan arkadaşlar. Heh, güzel.
Dur, bunu izledik zaten.
Sıfır noktası patlıyor. Kontrolü kaybettim.
Ha dur tamam, bunu bize bir daha izletecek.
Kurtar kendini.
Bunu durdurmazsam tüm varoluş şok olacak.
Tamam, izleyelim bir daha. Ben bazı kaçırdığımız detaylar vardı.
Sana emrediyorum.
Onları da
Hemen çık oradan.
Aslında en başta yapmamız gerekeni yapacağım.
göstereceğim arkadaşlar sizlere. Yani videonun sonuna doğru e, bir şey
Yediliğe gidiyorum.
Bir yemin etmiştin.
kaçırmıştım. Onu söylemedim.
Şimdi ise tüm emeklerimize ihanet et.
Bu arada do- konuşan doktorun adı Doktor Slone.
Yok!
Doktor Sloan'muş. Onu daha yeni öğrendim.
Buna ihtiyacım olacak.
Hadi bakalım atla.
Gel. Kaptım.
Bunu da denge e, döngüleştirici bir şeymiş herhalde arkadaşlar. Atladı.
Bizim için çalışıyorsun. Yediliğe sakın gitme. Jones, Jones, cevap.
Sakın gitme dedi. Ve gidiyor. Burada normal yine alienlar, malienlar. Herkes birbirini yiyor. Kaos çıkmış haritada. Bizim Terminator'la gelen kadın karakter geldi. Ve bir sürü Terminator var. Normal tek bir tane Terminator geldi ama burada bir sürü var. Pat diye indiriyor. Pancake. Abi Pancake'in e, Kratos'a karşı savaşması benim çok hoşuma gitti burada. Yani bu detay benim bayağı hoşuma gitti. Bu detay da çok hoşuma gitti. Komik bir detay. <laughs> Burada Muzaffer demesi de çok iyi bak.
Muzaffer.
Yani tanıyor dokuzuncu sezondan. Yo diyor. Ya Master Chief. Burada Piramit geliyor. Yalnız burada çok şekil atlamamış mı? Şimdi arkadaşlar evet bak onu çevirdi.
Hadi bakalım.
Den döngüleştirin bir şeydi bunun adı ama tam olarak ben de hatırlamıyorum. Evet, event bize mecbur izletiyor.
Hadi, hadi.
Burada hadi hadi diyor. Evet, şu an çağırdı onu. Güzel. Çağırdı ve hop düştü. Bir tekrar Visitor çıkacak, onu biliyoruz. Ama etkinlik videosu cidden çok güzel değil mi?
İnanmıyorum. Bu işe yaradı.
Bayağı güzel. Aynen. Fortnite çok başarılı olmuş yani. Çok başarılı yapmış bu anlamda. Orası kırılıyor. Bayağı başarılı. Ve Visitor. Evet.
Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da...
Bana güvenmek için bir sebebin yok.
Eyvah.
Ve saldırmadan.
Dur biraz, bir konuşalım, konuşalım.
<laughs> Ama saldırma şeyi çok güzel olmuş ya. Saldırma şeyi. Johnny de burada ona karşı savaşsaydı mesela güzel olmazdı.
Sana Ceno'yu getirebilirim.
Ya kız kardeşler?
Sana hepsini getiririm.
Bak Gino ve kız kardeşler diyor. Acaba bunlar kim ya?
Ama şunun tamiri için yardımın gerek.
Çok merak ettim bak. Anlaştık.
Anlaştık.
Tamam.
Şimdilik.
Şimdilik anlaştık.
Yüreğime su serptin.
Muhtemelen bize geçirecek oyunu.
İşe koyulma vakti.
Bak gördün mü oğlum? Sanki başka bir dünyayı gösteriyor arkadaşlar bize. Evet, şu an bize verdi.
Şu an bize verdi. Evet.
İşte dönüş biletimiz.
Bir dönüş biletimiz.
Beni sakın buna pişman etme.
Yok yani bir şey yapmayız, merak etme.
Şu döngücüyü de hazırla. Fazla vaktimiz yok.
Döngücü?
Hop direkt uçtu valla. Bizden bahsediyor.
Yine mi sen?
Buraya ha.
Neyse, hazır ol.
Şu şey yapalım ha.
Gerçekliği kurtaracağız.
Hadi bakalım. Sıfır noktası hala orada, hop patladı.
Sıfır noktasına ne yaptın?
Ben ellemedim.
Ben bir şey yapmadım.
Bir şey oluverdi.
Yalnız sıfır noktası çok dengesiz.
Böylesine bir karışıklığı onarabilir miyim bilmiyorum.
Pekala, pes etmek yok.
Bak şunu anladım. Vizitörler e, sıfır noktasını onarmaya çalışan kişiler.
Pes etmekten bahseden kim? Hazırda kal.
Anladım. Tamam.
Sıfır noktası açılmaya başladığında bunun dönüşü olmayacak.
Evet. Hop geri attı. Evet, portallar.
Portallar oluşuyor. Bu kötü.
Evet.
Onlar portal değil.
Bunlar portal değil.
Gerçeklik çökmeye başladı.
Yani kapatalım mı?
Yanına bir gidelim bakalım nereye gidiyormuş bu.
Bilmem, sence?
Oo, geri atıyor.
Peki anladım. Hallediyoruz.
Bak geri atıyor, tamam. Aa bak şey döngüleştiriciyle de, neyse işte adı, portalları içine çekiyor. Tamam.
Oley be!
Dengesizlik gittikçe kötüleşecek.
Kötüleşecek.
Gerçeklik dalgalarına dikkat et.
Tamam.
Anlaşıldı. Gözcülük edeceğiz.
Hadi bakalım.
Gerçeklik dalgaları her şeyi göz
Her şeyi gözü açıp kapatınca. Hop. Aha. Aa karakteri Johnny'si <laughs> kelebek oldu.
Kelebek oldum.
Bayağı bir sallandık. Her şey yolunda mı?
Abi burada efsane komik şey söylüyor kelebek oldu diye.
Şey, artık bir kelebeğim. Yani hayır.
Hayır. <laughs> Efsane ya. Döngü, evet, döngücü, döngü neyse işte adı.
Sanırım sıra sende. Gözüm kulağım olman gerekiyor.
O burada cihaz.
Ve kollarım. Bir de bacaklarım. Şu portalları kapatman gerekiyor.
Aynen.
Halledebilir misin?
Alalım. Ayıp ettin ya.
<laughs> Halledersin tabii. Gidelim.
Bu iş bende. Ver bakalım o şeyi bana. Portalı.
Tepeden başlayarak aşağı doğru in.
Dur, çek çek çek.
Fermuar gibi düşün.
Hadi bakalım. Hop tamam, bu gitti. Hadi Johnny'si. Oo, abi bildiğin çiçek açıldı bu arada.
Bunun iyi bir şey olması mümkün bile değil. Ama çok güzel.
<laughs> Aynen. Bayağı iyi.
İyi işte. Ama daha fazla zaman gerekiyor. Devam et.
Abi bildiğin çiçek oldu bu.
Anlaşıldı. Üç portal daha görüyorum ama dördüncüsü epey uzakta. Keşke birden...
Evet şu an şey elimizde.
Oh, oh, oh!
Hop. Aha geri ışınladı.
Işınlanabiliyor muyum?
Oha.
Yere at!
<laughs>
Avcıları geçmenin bir yolunu bulmamız gerek.
Lan Naron bize sıkıyor. Aha. Gerçeklik şeyi dalgası geldi yine. Abi civciv olduk.
Aslında demedim say.
<laughs> İnanamıyorum, civciv olduk.
Muhteşem görünüyorsun.
Efsane. Çek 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 çek.
Hayatım sıfır noktasını araştırmakla geçti.
Daha hızlı olmalıyız.
Ee, şimdilik daha hızlı olmalıyız dedi.
Bunu sonsuza dek sürdüremem.
Bizi.
Hayat, bizi hemen üçüncü portala ulaştıracağım.
Hadi bakalım.
Ve tekrardan bu arada kurtlar var. Bak kurtlar var.
Ee, bu kurt olayı yeni bir şey değil mi?
Oh. Lan.
Oha!
Oha. <laughs> Johnny'si bile oha diyor.
Alternatif gerçeklikler gelmeye başladı. Devam etmeliyiz.
Tamam.
Oo, gerçeklik dalgası.
Hop bir gerçek dalgası daha.
Düşün, insan gibi düşün.
Ha, Tomb Raider oldu. Tomb Raider'daki karakter olduk. Bu karakter efsane bu arada ya. Benim çok hoşuma gitti.
Tanımasam gerçeklik beni sevmiyor derdim.
Hadi bakalım.
İyi görünüyorsun. Bayağı yakıştı.
Bunu da alalım. Güzel. Bunu da aldık.
Orada durum nasıl?
Abi bildiğin kelebek oluş şu an havada.
Çok fazla. Devam etmelisiniz.
Sadece bir tane kaldı.
Bir kaldı. Dayan.
Dayan.
Şu an e, vizitör baya baya acı çekiyor. Bizi geri yeniden ışınladı.
Misafirimiz var.
Aha. İkinci sezondaki şey değil mi bu? <laughs> Dur lan dur, sıkma oğlum dur.
Şimdi şu gerçeklik dalgalarından biri süper olurdu.
Dur. Hadi. Hop bir gerçek dalgası daha geldi. Ve eski karakterimize geri dönüştük. Çok güzel.
<laughs> Eline sağlık.
Burada. Aa. Orada sanki düzeldi gibi.
Bu sonuncusu. Sanırım başardık.
Son... Yo başı. Abi şu görüntüye bak ya.
Bu çok fena.
Görüntüye baksana.
Tamam, sıradaki adım çok kritik.
Efsane. Vallahi efsane.
Ee, orada her şey yolunda mı?
Aha yeniden dengizleşti.
Yeterli değil. Bunu engelleyemem. Ama belki patlamayı sınırlandırabilirim.
Oo kule çıkıyor, kule çıkıyor.
Kapatıyor olmalı.
Abi bildiğin kule çıkıyor şu an.
Bunu yapmak zorunda değilsin.
Dur dur şu an bildiğin kule çıkıyor.
Bu iş bitmeden hiçbir yere gitmiyoruz.
Abi efsane bir şey yapmışlar.
Yardımımıza ihtiyacı var. Gidelim.
Hop lan geri yaptı beni. Jonesy gel Jonesy. Hop bizi geri ışınladı. Çok süper. Önümüze kayalar çıkıyor. Abi vizitör sanki şu an kendi biraz feda ediyor gibi geliyor bana. Yürü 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 abi. Yürü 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 yürü. Dur dur bir saniye dur. Şuraya doğru gitmek istiyorum. Merdivenlerden çıkalım. Abi kuleye tırmanıyoruz bir de. Şarkı da efsane. Şarkı da çok güzel yapmışlar. Geldim vizitör geldim. Sıfır noktası burada. Vizitör de orada şu an. Elle tutuyor sıfır noktasını. Aa Jonesy normal dönüştü.
Jonesy, başka şansımız olmayacak.
Jonesy.
Cihazı aşırı yükleyip sıfır noktasını mühürlemeniz gerek.
Aa kendi şey yapıyor.
Aşırı yükleme mi? Döngüde sıkışıp kalırım.
İkinizin de savaşarak dönmesi gerek.
Kendini feda ediyor.
Her ne olursa olsun sakın pes etme.
Kendini feda ediyor vizitör.
Seni bulacağım ve bana her şeyi anlatacaksın.
Abi çok şey konuşuyor ya. Çok duygusal konuşuyor.
Söz veriyorum.
İşte başlıyoruz.
Hop. Şu hadi. Hop. Vizitör. Abi bu vizitör adam gibi adam ya. O kadar kötüledik bunları ama adam gibi adam. Kendi mühürledi. Sıfır noktası mühürlendi. Sıfır noktası mühürlendi, evet. Bağlanılıyor. Abi vizitörü bakın o kadar yani kötüledik ki ama yani adam gibi adam çıktı ya. Kendi feda etti. Bizleri kurtarmak için. Bizleri kurtarmak için kendi feda etti. Fortnite altıncı sezon.
Ne kadar ayrı kalsak da bizi birbirimize bağlayan ilkel bir güç var.
Savaş bileti. Hatta kurtlar gelmiş. Güzel.
Hareketlendiren, uyum sağlatan, macera yolunda adım atmamızı sağlayan,
Yeni silah. Hop. Abi efsane.
daima mücadeleye iten,
Daima. Evet. Aa bak şey gelmiş. Yapışkan şey gelmiş.
en derin korkularımızla yüzleştiren, sonucu ne olursa olsun,
Şu karakter efsane ya.
içimizde yatan karanlığa meydan okutan.
Evet.
Bu ilkel güç denge istiyor.
İlkel güç denge istiyor. <laughs> Bu tavuklarla player olarak kullanabiliyormuşuz, bak onu öğrendim. Bu araçlar bayağı değişmiş.
Adada işler vahşileşti.
Evet.
Uyum sağlamalısın.
Sıfır noktası da orada. Fortnite altıncı sezon ilkel güç. Efsane. Ve çok ünlü Neymar Junior, aynen. Neymar geliyor arkadaşlar. Ben şimdi isterseniz e, ne verdi? Aa, oyuncak Johnny'si verdi. Dur kuşanalım bunu. Şimdi arkadaşlar ben isterseniz e, hemen bir V-Bucks yüklemesi yapayım hızlı bir şekilde. Burada arkadaşlar videoyu durduruyorum. V-Bucks'ımı yüklediğim an videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar ben şu an V-Bucks yüklemesini yaptım. Hemen isterseniz e, şeyi almadan bir savaş biletini inceleyelim. Bu arada Ajan Jones'i savaş biletine gelmiş. Ben şu yani bu Ajan Jones'in gelmesini çok sevindim. Çünkü yani gelmesi gerekiyordu. Gelmesi olmazdı. Ajan Jones'i efsane olmuş. Burada bir adet V-Bucks veriyor. Burada Bahar Temizliği adında bak böyle bir şey veriyor. Gidin ötede savaşın. <laughs> Buraları güzel olmuş. Bu güzel olmuş şey. Ee, sıfır sonrası güzel bir şey şarkı. Müzik. Burada da sıfıra hazırlık. Bak bu arka plan güzelmiş bu arada. Macera malzemeleri. Güzel yani idare eder. Burada görev veriyor. Aa bak şey var. Jones'in sırt çantası. E, döngüleştirici var. Lara Croft. Büyük ihtimalle bu da e, Tomb Raider'dan tanıdığımız Lara Croft olabilir. Burada onun dağcı baltası var. Burada güzel bir e, havai fişekler, yani pek güzel sayılmaz dalışıyız ama idare eder. Kaçış manevraları, bak bu güzel bir dans bu arada. Ben bunu sevdim. Yani birisini öldürmek kullanılabilir. Burada toplama paraşütü var.
Bak bu da çok güzelmiş. Bu da bayağı iyiymiş. Yani paraşüt abi severiz. Ücretsiz veriyor. Sancak simgesi. Lara Croft yirmi beşinci yıl dönümü. Güzel yani diğeriyle aynı neredeyse. Burada böyle bir silah deseni var. Çok hoşuma gitmedi bu silah deseni benim. Kazma çok güzel bak. Kazma güzel. Kazmayı beğendim. Burada yine on beşinci sıçrayış var. Ajan Jones'in gerçekliği kurtarma aynen. Bunu da Ajan Jones'in tarzlarını açıyoruz. İlkel mühendis. Bak bu da güzelmiş bu arada. Ya biraz sade bir karakter ama güzel. Sade karakterleri çünkü ben biraz seviyorum. Eh yani idare ederin de üstünde. Güzel yani. Bu da iyiymiş. Kart numarası. Bak bu dansı şey olarak kullanabiliriz. Ee, birisini öldürdü mü sinir etmek için kullanabiliriz. Burada ilkel bir af diye böyle bir şey var. Kafataslı kaykay güzel. Dinozor tüyü. Eh yani ya pek şey olmasa da. Kemik zırhı bak. Yani güzel, idare eder, idare eder diyelim. Bu kazma çok güzel. Dur. Bu kazma benim çok hoşuma gitti. Rün ustası. Böyle bu neymiş? Ee, rün saldırısı. Dünya kaşifi adında bir şey. Küpün simgeleri var. Burada böyle bir şey var. Rünlü alev. Bak bu güzel. Bu, bu bayağı iyi. Bu bayağı iyi. Burada yine aynı şey var. Rün Perest. Evet. Burada böyle bir şey var. Yine V-Bucks veriyor. Rün meditasyonu. Yine küpün simgeleri var. Aynen. Yani bu aslında üçüncü sezondaki bir dalış izine benziyor. O yüzden bunu es geçiyorum. Böyle bir şey var. Burada. Bu kanatlı yavrular ya benim hoşuma gitti. Biraz şirin. Arkadaşlar. Şirin bayağı komik. Yani bu karakter de çok hoşuma gitti. Çünkü yani şirin ya. Çok şirin bir karakter. Bayağı güzelmiş bu da. <laughs> Bayağı iyi bir karakter. Burada bunun e, mavi gazozlu tarzı var. Evet normal. Burada bunun sırt çantası var. Şöyle bir deseni var. Kazması var bunun. Tavuklu. Ee, bu çok güzel ya. Bu planör efsane bak. Bu planör efsane uçan ruh benlik. Bu güzelmiş. Switch'i. Bak bu da çok güzel. Bak bu desen efsane. Desen efsane, bunu unutmayalım. Johnny'sinin yine bakın bu biraz kırmızılaşmış. Bu karakter de güzel. Bunu genellikle büyük ihtimalle e-sporcular falan kullanır bu karakteri. Şöyle bakmaya gerekirse Rebirth, Raven. Aynen bunu biraz e-sporcular falan kullanır. Şöyle devam edelim. Oo. Yani güzel kazma. Büyük ihtimalle fazla kullanmam bu kazmayı. Boyut kapısı. Eh işte çok fazla kullanmam. Azarat, Metrion, Zentiun filan falan. Şöyle. Tamam. Raven klasik. Güzel. Ee, şöyle bakarsak. Kadim Alev.
Yani yani idare eder bu da. İdare eder. Bu nasıl bir şeymiş? İyi, güzel. Bak bunu ücretsiz veriyor. Bunun ücretsiz vermesi bayağı iyi bu arada. Bu çünkü güzel bir sırt çantası. Burada böyle bir şey veriyor. Bunu pek sevmedim. Abi. Kadime asa. Bu çok güzel ya. Bunu çok güzel yapmışlar. Bu karakter de çok güzel bak. E şimdi bu karakteri de es geçmeyelim. Efsane bir karakter. Bu ne? Kule muhafızı. Ha, burada yüzü açılıyor. Tamam. Yüzünü açabiliyoruz. Burada bir sürü yüzüncü karakter mi? Yok değil galiba. Aynen, bunlar yüzüncü karakter. Tamam, bu neymiş? Armut keyfi. Efsane. Güzel. Lara Croft. Nostaljik. Evet, eski. Biraz daha böyle grafikleri düşük hali. İlkel. Evet, bunun mavisini veriyor. Protein, protein bombası. <laughs> Güzel. Bu nasıl bir karakter lan böyle? Ha, Raven ilave bir tarz. Tamam. Burada da yine gizli şeyler var. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir savaş biletini satın alalım. Şöyle ilk başa gidersek bir savaş biletini satın alalım arkadaşlar hemen. Savaş biletini satın alalım. dokuz yüz elliyi alalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun savaş biletimiz. Şimdi girelim biraz haritayı inceleyelim. Evet, Johnny'simizi aldık. Kuşan diyelim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde e, savaş laboratuvarı girip şöyle bir haritayı inceleyelim arkadaşlar. Şöyle girelim. Çıkar pençelerini diye şey, tayfa bonusu. Ee, içerik mağazasında yine aynı şeyler var. Pek bir değişik bir şey yok. Kariyer. E, dördüncü sezonun beşinci sezonun kariyeri kalkmış ama getirirler büyük ihtimalle bunu. Bakalım bir haritaya bakalım. Video bayağı uzun oldu bu arada. yirmi üç dakikalık video oldu. Çok iyi. Şöyle bir bakalım bakalım haritaya arkadaşlar. Harita çok değişti. Harita cidden çok değişti. Ve şu an F P S çöp. Şöyle bir yeni yerlere gidelim bakalım. Abi harita bayağı değişmiş. Ama bazı yerler ellenmemiş gibi. Ortaya ben bir gitmek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitiririz. Burada böyle bir yer var. Dalış yap filan. Johnny'si. Yine buraları duruyor. Çöl yer full kalkmış dediğimiz gibi. Yine buraya adayı az da olsa bir şey yapmışlar. Adaya getirmişler. Yalnız F P S çok düşük. Umarım bu F P S sorununu düzeltirler. Çünkü daha yeni güncelleme geldiği için. Yani normal bir şey. Evet. Ada yani bayağı değişmiş harita. Sıfır noktası parlıyor. Ben bir şuraya inmek istiyorum. Hızlı bir şekilde. Sıfır noktasına bir bakmak istiyorum açıkçası.
Evet, sıfır noktası burada. Ve <laughs> çok güzel ya. Üretim var burada aynı zamanda. Bunu bir, bir dahaki videoda inceleriz arkadaşlar. Buradan aşağıya inebiliyoruz. Abi sıfır noktası içinde de vizitör var. Silah çok değişik. Bizim bu bayağı bir değişik silah. Evet. Bir aşağı inelim bakalım. Aşağıda neler var? Şöyle. Burada o bizim bu şey var bak. Keleş var. Güzel. Mermiler dümdüz gibi gidiyor gibi. Arkadaşlar isterseniz artık burada videoyu bitirelim. Böyle bir detaylı inceleme videosu oldu. Ee, bir sonraki bölümde daha detaylı öğretimi falan inceleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sezon efsane. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.